Devam.
Aç.
Balığı alma mücadelesi yüzünden <laughs> kamerayı kayıtta kapatmak zorunda kaldık. Sonuç bu arkadaşlar. <laughs> Benim yarım suya girdi, anca çıkartabildik.
Ah.
<laughs> Tebrikler Ercan Açıkgöz.
Abi. Bunu neyle çıkardık? 0.6 10 gram hasarlı. Kamışı gösterelim abi, böyle bir şey yok ya. 0.6 10 gram solpara, 0.6 0.06 ip. Sahteyi şurada kopardı. Sahte nerede bilmiyorum. Kasna maketi şu kadarcık. Vallahi yani bu balık kısmette varmış. Kopmadan çıkması yani bu ağzındaydı sahte komple. Misin ağzındaydı. Kesmedi. Tatlı su sezon finali de böyle oldu. <laughs> Bakalım aslan. Hadi bakalım aslan. Hadi bakalım. Evet.
Bay bay.
İşte gitti. Evet. Murat. Tebrikler.
Tebrikler Ercan Açıkgöz.
Hadi bakalım.